Bazen bir minare konuşur insanla, bazen bir kitabe seslenir tarihten ruhunuza. Bazen bir sütun kızıl elmayı anımsatır, bazen bastığınız toprak şühedayı hatırlatır. Bazen de fethin şahidi bir kılıç ilmek ilmek işler tarih bilincini şuurunuza. Fatih Sultan Mehmet bundan tam 571 yıl önce İstanbul surlarına dayanmış ve İstanbul'u fethederek Fatih unvanı almıştı. Bunun sonrasında ise Osmanlı Devleti'ni bir cihan imparatorluğu haline getiren yine Fatih Sultan Mehmet'ti. Bildiğimiz kadarıyla Fatih Sultan Mehmet İstanbul surlarının dibine kadar gelmiş, askeriyle birlikte omuz omuza savaşmış ve 29 Mayıs 1453 günü yine askerinin en önünde Romanos Burcu'nu seyrederken askerlerin geri çekildiğini gördüğünde askerlerine "Haydi askerlerim, bugün şehri fethettik, vallahi şehri fethettik" diye askerlerini cuşa getirdiğinde askerleri hep birlikte şehre hücum etmiş, surlara çıkmış ve Ulubatlı Hasan surlara bayrağı dikmek suretiyle daha sonrasında diğer sancaklar da burçlara dikilerek İstanbul artık fethedilmişti. Fatih Sultan Mehmet bu son hamlede kılıcını kaldırmak ve askerine cuşa getirmek ve şehre girmelerini sağlamasıyla birlikte İstanbul artık Osmanlı'nın, Türklerin ve Müslümanların olmuştu. Peki Fatih Sultan Mehmet savaşlarda askerleriyle birlikte savaşan bir komutan ve savaşan bir padişahtı. İstanbul'un fethinde kullanmış olduğu kılıç şimdi nerededir? Bugün Topkapı Sarayı'nda diğer padişah kılıçlarıyla birlikte onlarca padişah kılıcı bulunmakta ve bunların içerisinden bir tanesi Fatih Sultan Mehmet'in kılıcı diye sergilenmekte. Hak ve bugün Topkapı Sarayı'nda bulunan bu kılıç Fatih Sultan Mehmet'e ait olsa da daha sonraki yıllarında üzerine fetih ayetleri nakşedilip bakımı güzel bir şekilde yapılsa da insanların bugün gidip gördüğü Fatih Sultan Mehmet'in kılıcı olsa da esasında Fatih Sultan Mehmet'in İstanbul'u fethederken kullanmış olduğu kılıç bu kılıç değildir. Fatih'in İstanbul'u fetihte kullanmış olduğu kılıç, yani Fatih'in kuşandığı kılıç bugün Harbiye Askeri Müzesi'nde sergilenmeye başlamıştır. Birkaç ay öncesinde Topkapı Sarayı'ndan alınıp bakımı yapılarak Harbiye Müzesi'ne götürülen ve burada İstanbul'un fethi dolayısıyla açılan özel bölümde sergilenmeye başlayan kılıç, İstanbul'un fethine bizzat şahit olan yegane eserlerden biridir.
Fatih Sultan Mehmet'in İstanbul'u fethine şahit olan bu kılıcın üzerinde şöyle yazmaktadır. Allah'ım, dinini yüceltmek için mücadele eden gazi ve mücahitlerin sultanı, cihad için çekilen keskin kılıç olan Sultan Murat Han'ın oğlu Mehmet Han'a güç ve kuvvet ver. Kılıcının kınını şeriat düşmanlarının boynunda, kaleminin mürekkebini de alemlerin Rabbinin inayetinde eyle. Bizler de bu güzel duaya amin demiş olalım. Bir gün mutlaka Harbiye Askeri Müzesi'ne, özellikle Fetih bölümüne düşürün yolunuzu ve Fatih Sultan Mehmet'in İstanbul'u fethederken kullanmış olduğu kılıcı sizler de görün. Fethe doğru şöyle bir seyredalın ve Fatih Sultan Padişah Fatih Sultan Mehmet'e ve Kutlu Padişah'ın kutlu askerlerine birer Fatiha okuyun. Kalın sağlıcakla.